Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi yapımı oyunu oynayacağız. Gemide arkadaşlarımla beraber gemi yapacağız. Buradan bir zaman tahtalarını dizeceğiz. Ben, ben çok kazandım bu oyunda. Yanlış açtım. Hayır, ne yapacağız lan? Bak. Bundan koyacağız. Öyle. Yanlış koydum ya. Nasıl koyuş? Belki buradan oturaklar. De çok şey var arkadaşlar. Cam. Küfür etmedi arkadaşlar. Roblox'un sansürüne bakmayın siz. Az önce çıkan şey bakmayın, kardeşim şimdi şakalar yapıyor. Bir dakika, ben buraları bir salıyorum. Biz gemi yapalım. Evet arkadaşlar, gemi yaptık. Böyle saçma sapan bir gemi oldu. Tabii arkadaşım olduğu için hızlı yapmak zorunda kaldım. Çünkü var ya, video saati önemli. Ya ne yapıyorsun? Dur dur, ne yapıyorsun? Dur. Dur, sü dur sürme. Arkadaşlar parmak çıkıyordu sürekli. O beni şey yapıyorum, kardeşim yapıyor şu an. Gemiye. Ya nereye atıyorum ben de kancayı ya? Şey, biz burada mı kaldık? Sür.
Harika gidiyoruz arkadaşlar. Eyvah. Arkadaşlar yanlışlıkla kapatma tuşuna basmak istemiyorum videoyu. Her şey bitti. İsmimi değiştiriyorum vardı. Benim ismim Yavuz değil. Ondan şey deme. <gasps> Üzerimizden tren geçecek. Ey. Bu yaptım. Aa, ne oluyor? Ne olur kapatma tuşuna basmayın videoyu. Canımı yakar. Ben keseceğim. Doğru düzgün yerlere gelelim. Arkadaşlar şu an her şey bitmiş durumda. Koltuk, kral koltuğum kırıldı. Ha, burada bittik. Hayır ben gidiyorum. Gittik. Eyvah. Ben para kazandım. Yani en azından kazandım. Ne kadar kazandım? altmış dört. Çok mu? Hmm, hala yetmiyor. Bir epic grade açalım. Oo, oo, çok iyi şeyler çıktı. Oo, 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 kral koltuğu. Oo. Orada ölecek orada. Ya. Abi ya. Görürken hayatımı kıskandım. Ha bu arada hiç Ramazan'da oruç tuttunuz mu? Çok merak ettim. Bunların gemisi düşmüş lan buraya. Bunlar bu nasıl gemi ya? Hmm, çok kasıyor. Arkadaşım bekliyoruz. Ben arkadaşım bekliyorum. Hadi kestim. Yeter.
Ben bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün siz görüşürüz. Takipte ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Geldi başkan çıkışı yapayım dedim.